Bu filmde öncelikle rolü nasıl e, kabul ettiğimi, okuduğumda karakterin nereye nasıl dokunduğunu, filmin içinde nasıl bir anlam taşıyacağını düşünmüştüm. Fakat senaryoyu çalışmaya başladığımda daha yerli yerine oturur ve akıl dengesini kuran filmin de önemli bir karakteri nasıl çözüleceğine dair bir anahtar rol aslında. Filmin içinde gidişatı nasıl etkileyeceğine dair nasıl bir sürpriz bekliyor seyirciyi onu söylemeyeceğim ama böyle bir gidiş gelişi var. Bu hoşuma gitmişti. Onun için kabul etmiştim. Çok canı gönülden çalışan bir ekip vardı. Devasa, yüzlerce gönüllü, yüzlerce aklı zihinlerine sığdırmış kocaman yürekli beş on kişiyle çekiliyor film. Belki de on bile değil. Önemli olan şeylerden biri de buydu beni heyecanlandıran ama çok büyük koşturma. Biraz zamana yayılmış olan bir hali var. Ama ben çok başarılı bir birkaç kare seyrettim. Onun için çok başarılı buluyorum şimdilik.